Ben zamanın sonuçta bir illüzyon olduğunu tamamen kabul etsem bile bu benim yaşamımda ne fark yaratacak? Ben hala tamamen zamanın hükmettiği bir dünyada yaşamak zorundayım. Bir şeyi akli olarak kabul etmek sadece bir başka inançtır ve yaşamınız için büyük bir fark yaratmayacaktır. Bu gerçeği idrak etmek için onu yaşamanız gerekir. Bedeninizin her hücresi yaşam dolu olduğunu hissedecek kadar anda mevcut olduğunda ve siz o yaşamı her an varlık sevinci olarak hissedebildiğinizde o zaman sizin zamandan özgür olduğunuz söylenebilir. Ama ben hala yarın faturaları ödemek zorundayım ve ben hala başka herkes gibi yaşlanıp öleceğim. Öyleyse zamandan özgür olduğumu nasıl söyleyebilirim? Sorun yarının faturaları değildir. Sorun fiziksel bedenin ölümü değildir. Sorun şimdinin yitirilmesidir, ziyan edilmesidir. Ya da daha doğrusu bir durumu, olayı veya duyguyu kişisel bir soruna ve ıstıraba dönüştüren esas yanılgıdır. Şimdinin yitirilmesi varlığının yitirilmesidir. Zamandan özgürleşmek kimliğiniz için geçmiş ve doyumunuz için gelecek psikolojik gereksinimden özgürleşmektir. O hayal edebileceğiniz en derin bilinç değişim dönüşümünü temsil eder. Bazı nadir vakalarda bu bilinç değişimi çarpıcı ve kökten bir biçimde, yani temelli olarak meydana gelir. Bu çoğunlukla yoğun bir ıstırabın ortasında mutlak bir teslimiyet yoluyla meydana gelir. Ancak çoğu insanın bunun üzerinde çalışması gerekir. Siz zamansız sonsuz bilinç halini ilk kez kısa bir süre için gördüğünüzde zaman ve anda mevcudiyet boyutları arasında gidip gelmeye başlarsınız. Önce dikkatinizin ne kadar seyrek bir biçimde gerçekten şimdi de bulunduğunun farkına varırsınız. Ama anda mevcut olmadığınızı bilmek büyük bir başarıdır. Bu bilinç başlangıçta sadece birkaç saniye sürse bile mevcudiyettir. Sonra giderek artan bir sıklıkla bilincinizi geçmiş ve gelecek yerine şimdiki anda odaklamayı seçersiniz. Ve her zaman şimdiyi yitirdiğinizi fark edersiniz. Onun için de sadece birkaç saniye değil, çok daha uzun bir süre kalabilirsiniz. Böylece siz anda mevcudiyet haline sağlam bir biçimde yerleşmeden önce, yani tam bilinçli olmadan önce bir süre bilinç ve bilinçsizlik arasında anda mevcudiyet hali ile zihinle özdeşleşme hali arasında gider gelirsiniz. Siz tekrar tekrar şimdiyi kaybeder ve ona geri dönersiniz. En sonunda anda mevcudiyet sizin hakim haliniz olur. Çoğu insan anda mevcudiyeti ya hiç deneyimlemez ya da seyrek olarak onun ne olduğunu tanımadan tesadüfen ve kısa bir süre için deneyimler. Çoğu insan bilinç ile bilinçsizlik arasında değil, sadece bilinçsizliğin farklı düzeyleri arasında gidip gelir.
Sıradan bilinçsizlik ve derin bilinçsizlik. Bilinçsizliğin farklı düzeyleri derken neyi kastediyorsunuz? Bildiğiniz gibi uyurken siz sürekli olarak rüyasız uyku aşamaları ile rüya hali arasında gider gelirsiniz. Benzer şekilde uyanık haldeyken çoğu insan sadece sıradan bilinçsizlik ile derin bilinçsizlik arasında gider gelir. Benim sıradan bilinçsizlik dediğim şey sizin düşüncelerinizle, duygularınızla, tepkilerinizle, arzularınızla ve nefretlerinizle özdeşleşmenizdir. Bu çoğu insanın normal halidir. O haldeyken siz egosal zihin tarafından yönetilirsiniz ve varlığın farkında olmazsınız. Bu ağır bir acı ya da mutsuzluk hali değil, neredeyse sürekli bir hafif huzursuzluk, hoşnutsuzluk, can sıkıntısı ya da sinirlilik halidir. Bu fonda duyulan bir tür cızırtı gibidir. Siz bu cızırtının farkında olmayabilirsiniz. Çünkü o normal yaşamın bir parçasıdır. Bu bir havalandırmanın uğultusu gibi sürekli arkadan gelen düşük bir gürültüyü o kesilene dek fark etmenize benzer. Bu gürültü birden kesildiğinde siz bir rahatlama hissedersiniz. Birçok insan bu temel huzursuzluktan kurtulmak için bilinçsiz bir çabayla alkolü, uyuşturucuları, seksi, yemeği, televizyonu, hatta alışverişi bir anestetik olarak kullanır. Bu olduğunda aşırıya kaçmadan kullanıldığında çok zevk verici olabilecek bir faaliyet zorlayıcı ya da bağımlı kılıcı bir nitelikle dolar ve onun vasıtasıyla elde edilen şey son derece kısa ömürlü bir rahatlama olur. Sıradan bilinçsizliğin huzursuzluğu işler ters gittiğinde, ego tehdit edildiğinde, yaşam durumunuzda gerçek veya hayal edilen büyük bir mücadele, tehdit ya da kayıp veya bir ilişkide çatışma olduğunda derin bilinçsizliğin acısına dönüşür. Bu daha ağır ya da aşikar bir ıstırap veya mutsuzluk halidir. Bu sıradan bilinçsizliğin yoğunlaşmış bir versiyonudur. Burada o tür olarak değil, derece olarak farklıdır. Sıradan bilinçsizlikte olana alışılmış direnme ya da onu yadsıma çoğu insanın normal yaşam olarak kabul ettiği huzursuzluğu ve hoşnutsuzluğu yaratır. Bu direnme egoya bir meydan okuma ya da tehdit yüzünden yoğunlaştığında bu öfke ağır korku, saldırganlık, depresyon gibi yoğun bir olumsuzluk meydana getirir. Derin bilinçsizlik çoğunlukla acı bedeninin aktive edilmesi ve sizin onunla özdeşleşmeniz anlamına gelir. Fiziksel şiddet ancak derin bilinçsizlik durumunda ortaya çıkar. O ayrıca bir insan kalabalığı, hatta tüm bir ulus olumsuz bir ortak enerji alanı ürettiğinde kolayca meydana gelebilir. Sizin bilinç düzeyinizin en iyi göstergesi yaşam mücadeleleriyle, zorluklarıyla nasıl başa çıktığınızdır. Bu mücadeleler yoluyla bilinçsiz bir insan daha da derin bir biçimde bilinçsiz hale gelme ve bilinçli bir insan daha yoğun bir biçimde bilinçli hale gelme eğilimi gösterir. Siz bir mücadelenin sizi uyandırmasına da izin verebilirsiniz. Daha derin bir uykuya çekmesine de. Sıradan bilinçsizlik rüyası o zaman bir kabusa dönüşür.
Eğer siz bir odada tek başınıza oturmak, ormanda yürümek ya da birini dinlemek gibi normal durumlarda bile orada mevcut olamıyorsanız, o zaman bir şey kötüye gittiğinde ya da zor insanlar veya durumlarla, kayıplarla ya da kayıp tehdidiyle karşılaştığınızda kesinlikle bilinçli kalamayacaksınızdır. O zaman siz bir tepki tarafından ele geçirileceksinizdir ki bu sonuçta daima bir korku biçimidir ve siz derin bilinçsizliğe çekileceksinizdir. Bu mücadeleler, zorluklar sizin sınavlarınızdır. Sizin gözleriniz kapalı olarak ne kadar uzun bir süre oturabileceğiniz ya da hangi vizyonları göreceğiniz değil, sadece bu zorluklarla başa çıkma biçiminiz size ve diğerlerine bilincinizin hangi düzeyde bulunduğunu gösterecektir. Böylece yaşamınıza her şeyin nispeten daha yolunda gittiği sıradan durumlarda daha fazla bilinç getirmek gerekir. Bu şekilde siz anda mevcudiyet gücü açısından gelişirsiniz. Bu sizde ve çevrenizde yüksek titreşim frekanslı bir enerji alanı yaratır. Nasıl karanlık ışığın mevcudiyetinde varlığını sürdüremezse hiçbir bilinçsizlik, olumsuzluk, uyuşmazlık ve şiddet de bu alana girip varlığını sürdüremez. Siz anda mevcut olmanın asli bir parçası olan düşüncelerinizin ve duygularınızın tanığı olmayı öğrendiğinizde, sıradan bilinçsizliğin arka plandaki cızırtısının ilk kez farkına vardığınızda ve içinizin ne kadar nadiren rahat ve huzurlu olduğunu fark ettiğinizde şaşırabilirsiniz. Düşünme düzeyinizde yargılama, hoşnutsuzluk ve şimdiden uzağa zihinsel projeksiyon şeklinde bir hayli direnç bulacaksınız. Duygusal düzeyde gizli bir huzursuzluk, gerilim, can sıkıntısı ya da sinirlilik cereyanı olacaktır. Her ikisi de alışılmış direnme hali içindeki zihnin veçeleridir. Onlar ne arıyorlar? Carl Jung kitaplarından birinde bir Kızılderili şefle yaptığı bir konuşmayı anlatır. Bu konuşma sırasında Kızılderili şef, onun algısına göre çoğu beyaz insanın gergin bir yüze, sabit bakışlara ve kaba bir davranış tarzına sahip olduğunu belirtir ve şöyle ekler. Onlar daima bir şey arıyorlar. Ne arıyorlar? Beyazlar daima bir şey istiyorlar. Onlar daima huzursuz ve rahatsızlar. Biz onların ne istediklerini bilmiyoruz. Onların deli olduklarını düşünüyoruz. Kuşkusuz bu sürekli gizli huzursuzluk cereyanı Batı endüstriyel uygarlığının yükselişinden uzun zaman önce başlamıştır. Ama bu şimdi Doğu'nun büyük bölümü de dahil olmak üzere neredeyse tüm dünyayı kaplayan Batı uygarlığında ağır bir biçimde tezahür etmektedir. O İsa zamanında da vardı. Ondan altı yüz yıl önce Buda zamanında da vardı. Ondan uzun zaman önce de vardı. Siz neden daima endişelisiniz? İsa havarilerine şöyle sormuştu. Endişeli düşünce ömrünüzü bir gün bile uzatabilir mi? Ve bu da ıstırabın kökünün bizim sürekli isteyişimiz ve arzulayışımızda bulunduğunu öğretmiştir.
Şimdiye ortak bir işlev bozukluğu olarak direnmek özünde varlığın farkındalığının yitirilmesine bağlıdır. Ve bu bizim insani özelliklerini yitirmiş endüstriyel uygarlığımızın temelini oluşturur. Bu arada Freud da bu gizli huzursuzluk cereyanının varlığını saptamış ve ondan Uygarlık ve Hoşnutsuzlukları adlı kitabında söz etmiştir. Ama bu huzursuzluğun gerçek kökenini saptayamamış ve ondan kurtuluşun mümkün olduğunu fark edememiştir. Bu ortak işlev bozukluğu çok mutsuz ve şiddet dolu bir uygarlık yaratmıştır. Ve bu uygarlık sadece kendisi için değil, gezegen üzerindeki tüm yaşam için de bir tehdit haline gelmiştir. Sıradan bilinçsizliği ortadan kaldırmak. Öyleyse biz bu ıstırap kaynağından nasıl kurtulabiliriz? Onu bilinçli hale getirin. İçinizde ortaya çıkan huzursuzluk, hoşnutsuzluk ve gerilimin nasıl gereksiz yargılama, olana direnme ve şimdiye yadsıma sonucunda ortaya çıktığını gözlemleyin. Siz bilincin ışığını ona yönelttiğinizde bilinçsiz olan her şey eriyip yok olur. Bir kez siz sıradan bilinçsizliği nasıl ortadan kaldıracağınızı bildiğinizde anda mevcudiyetinizin ışığı pırıl pırıl parlayacak ve derin bilinçsizliğin aşağı çekişini hissettiğiniz her seferinde onunla başa çıkmanız çok daha kolay olacaktır. Bununla birlikte sıradan bilinçsizlik çok normal olduğundan başlangıçta onu fark etmeniz kolay olmayabilir. Kendinizi gözlemleyerek zihinsel duygusal halinizi izlemeyi bir alışkanlık haline getirin. Ben şu anda huzurlu muyum sorusu kendinize sık sık sorabileceğiniz iyi bir sorudur. Ya da şu anda içimde ne oluyor diye sorabilirsiniz. İçinizde ne olduğuyla en azından dışarıda ne olduğuyla ilgilendiğiniz kadar ilgilenin. Eğer içinizi yoluna koyarsanız dışarısı da yoluna girecektir. Esas realite içinizde, ikincil realite dışınızdadır. Ama bu soruları hemen yanıtlamayın. Dikkatinizi içinize yöneltin. İçinize bir bakın. Zihniniz ne tür düşünceler üretiyor? Ne hissediyorsunuz? Dikkatinizi bedeninize yöneltin. Bedeninizde bir gerilim hissediyor musunuz? Bir kez düşük düzeyde bir huzursuzluk, geri planda bir cızırtı bulunduğunu saptadığınızda şimdiyi yadsıyarak yaşamdan nasıl kaçtığınızı, ona nasıl direndiğinizi ya da onu nasıl yadsıdığınızı görmeye çalışın. İnsanların şimdiki ana bilinçsizce direnmelerinin birçok yolu vardır. Size birkaç örnek vereceğim. Uygulamayla sizin kendini gözlemleme, içsel halinizi izleme gücünüz keskinleşecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümün devamını dinlemek isterseniz kanalıma abone olup zil butonuna basabilirsiniz.